Gelî hevalên hêja û bi xêr hatin Fêrgeha Kurdî. Em ê îro derbasî waneya 23emîn bibin û em ê îro di waneya xwe de Raweya Fermanî bibînin. Arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. 23. Dersimize geçtik ve bu dersimizde emir kipini öğreneceğiz. Ferman emir demek, hatta fermandar komutan demek, güzel bir kelime. Rawe ise kip demek arkadaşlar. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Biçe oda xwe û bixebite. Bi gokê nelîze. Diyor ki odana git ve çalış. Topla oynama. Her üçünde de emir veriyor arkadaşlar, değil mi? Bir de burada aşina olduğumuz bir kavram var geçen dersten. B ile oluşmuş fiiller var. Şimdi ayrıntılı bakalım. Arkadaşlar, Kürtçe'de emir verirken sadece karşımızdaki kişilere emir verebiliyoruz. Yani sadece tu ve hun için emir kipini kullanabiliyoruz. Yine b'yi kullanıyoruz. Tıpkı geçen derste gördüğümüz gibi. Şimdiki zaman kökünü kullanıyoruz. Zaten bu kökü öğrenirken demiştik ki bu sadece şimdiki zamanda değil, öğreneceğimiz bir sürü şeyde kullanılıyor. O yüzden öğrenmeniz çok iyi, önemli. Ve başka bir şey daha kullanıyoruz. Ama bu defa kullandığımız kişi eki değil arkadaşlar. Eğer karşımızdaki kişi tek bir kişi ise emir verirken sonuna e ekliyoruz arkadaşlar. Örneğin biçe git demek. Ya da olumsuz yapacaksam neçe gitme demek. Biçe git, neçe gitme. Yani tu için kullandığım ek e arkadaşlar. Sadece e. Sadece e. Artık i değil e. Sadece emir kipinde geçerli bu ama. Bir de arkadaşlar bu derste ve bundan sonra göreceğiniz bir sürü kalıpta bir şeyi b ile oluşturuyorsanız bu fiili olumsuzunu yapmak için b'yi kaldırıyorsunuz. Yerine n'yi ekliyorsunuz. Tıpkı şimdiki zamanda d'yi kaldırıp na getiriyorduk ya, diçim naçım. Bu defa b gidiyor, n geliyor olumsuz yapmak için. Dedik ki sadece sen ve size emir veriliyor karşımızdaki kişilere. Eğer karşımızdaki tek bir kişi olursa e ile bitiriyoruz. Eğer karşımızdaki kişi çoğul olursa, pırışımar, yani birden fazla kişi olursa ın, normal hun için olan kişi eki ın. Yani biçin gidin, neçin gitmeyin demek oluyor. Burada tu ve hun'u kullanmak biraz opsiyonel. Yani sen git değil de git sadece diyebiliyoruz Türkçe'de. Kürtçe'de de aynısı. Biçe. Tu biçe de diyebilirsiniz. Sen git. Biçe git. Yani dediğim gibi opsiyonel biraz o zamirleri kullanmak. Ya da neçe, tu neçe. Gitme, sen gitme. İkisini de söyleyebilirsiniz.
Yine dediğimiz gibi b kullanıyoruz. Şimdiki zaman kökü kullanıyoruz. Tu için e, hun için ın. Leker yani fiilimiz nasıl çekimleniyormuş? Eğer olumlu cümle ise b şimdiki zaman kökü, e ya da ın tekillik çoğulluğa göre. Eğer olumsuz cümle ise, olumsuz ise fiilimiz ne getiriyoruz başa? B'yi atıyoruz artık, yerine ne getiriyoruz? Şimdiki zaman kökü e ya da ın. E tekillik için, ın çoğulluk için. E sen için, ın siz için. Şimdi burada birkaç tane fiil var. Tek tek bakalım. Önce fiil. Burada hem fiil var. Koka demanha yani şimdiki zaman kökü var. Tu için hem olumlu hem olumsuz. Hun için hem olumlu hem olumsuz. Arkadaşlar kırın yapmaktı. Şimdiki zaman kökü sadece K. Sadece K'ydi. Ne yapıyorum? Başına B getiriyorum sürekli. Tu için B K. Olumsuz yapacaksam B'yi atıyorum. Ne getiriyorum? Neke. Yap, yapma. Hun için yani siz için bikin, yapın, nekin, yapmayın. Birin arkadaşlar götürmek. Şimdiki zaman kökü sadece B. Tu için bibe, götür, nebe, götürme. Hun için bibin, götürün, nebin, götürmeyin. Xwendin okumaktı. Şimdiki zaman kökü sadece xwîn. Başına b getireceğim. Tu için e, hun için ın. Bixwîne oku, nexwîne okuma, bixwînin okuyun, nexwînin okumayın. Xebitin çalışmaktı. İnle bitince ne yapıyorduk? İni atıyorduk sadece. Xebit kökümüz kaldı. Bixebite çalış, nexebite çalışma, bixebitin çalışın, nexebitin çalışmayın. Şandın göndermek. Andınla biten bir fiil var burada. Ne yapıyoruz? Andını atıyoruz. Yerine in getiriyoruz şimdiki zaman kökünü oluşturmak için. Yani şin kaldı elimizde şimdiki zaman kökü. Bişîne gönder. Neşîne gönderme. Bişînin gönderin. Neşînin göndermeyin. Arkadaşlar bir de bunu sözlü olarak söyleyeyim. Olumsuzunu yaparken sadece emir kipi için konuşuyorum. Bazen m ile de yapabiliyoruz. Mesela meke yapma. Yani ne yerine m de bazı yörelerde kullanılıyor. İkisi de doğru.
Yani aklınızda bulunsun. Şarkılarda da bazen duyabilirsiniz belki. O megri megri diyor ya, ağlama ağlama. Orada mesela m ile söylüyor. Ya da meçe, gitme. Hani hem neçe doğru hem meçe doğru. İkisi de doğru. Ama ne daha fazla kullanılıyor. Evet, şimdi önemli bir kısma geçtik. Aslında geçen dersimizde buna değinmiştik. Demiştik ki ön ekle oluşan fiiller için istisnai bir durum var. Bu b'yi kullandığımız yerlerde. Bu dersten sonra da b ile oluşan birkaç kip daha göreceğiz. Hepsi için geçerli. Hepsi için her zaman bu slayta geri döneceğiz. Bir okuyalım arkadaşlar. Lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşgiran çêdibin qertafa b'yê nagirin. Diyor ki ön ek alarak oluşmuş türemiş fiillerde b eki kullanılmaz. Bunu söylemiştik zaten geçen dersimizde. Yani dedik ya b'yi nerede görürseniz eğer ön ek alarak türemişse o b'yi atıyoruz. İkincisi qertafa neyînî tê navbera pêşgir û koka lêkerê. Olumsuzluk eki ne ön ek ve fiilin arasına gelir. Arkadaşlar yine aslında aşina olduğumuz bir durum. Çünkü şimdiki zamanda da biz ekleri hep araya getiriyorduk. Olumsuzluk ekini biz olumsuzluk bildireceğimiz zaman bunu kesinlikle belirtmemiz gerekiyor. Atamayız artık. Yoksa olumsuz olduğunu anlayamayız. Ama nereye getiriyoruz yine? Ön ekle fiilin arasına getiriyoruz arkadaşlar. B'yi ne yapıyoruz? B'yi atıyoruz. Böyle olduğu gibi okuyoruz fiili. Hiç o ekine köküne bakmadan okuyoruz fiili. Hiçbir şey getirmiyoruz. Örneğin çekirin yemek yapmak. Bunun kökünü aslında kırından çekirin oluyordu. Bir örnek olarak türemiş bir fiil. Sadece ke ne yapıyorum? Direkt okuyorum. Araya hiçbir şey b falan getirmiyorum. Örneğin dedi ki tu opsiyonel. Kullanabiliriz de kullanmayabiliriz de. Xwarinê çeke yemeği yap. Xwarinê çe neke yemeği yapma oluyor artık. Ne yaptım? Neyi araya getirdim arkadaşlar. Vegerin dönmek, gerinden vegerin olmuştu. Gezmekten artık dönmek yeni bir fiil oldu. Kökü ine atıyoruz. Ger kaldı elimizde ve önek sadece. Önek alarak oluşmuşsa b'yi atıyoruz. Neyi ortaya getiriyoruz? Vegere dön, venegere dönme. Vegere mali eve dön. Venegere mali eve dönme. Ya da tu venegere, tu vegere sen dön, sen dönme. Bu şekilde oluyor. Mesela bunu hun için kullanacaksam vegerin, dönün. Venegerin, dönmeyin. Bunu hun için kullanacaksam çekin, yapın. Çenekin, yapmayın.
Başka bir fiile daha bakalım. Raketin yazma, yatmak, uyumak. Ketinin kökü kef, şimdiki zaman kökü. Ra önek oluyor. Ben ne yapıyorum? Bu kullanacağım yerlerde artık böyle bitişikmiş gibi hiçbir şey getirmiyorum. Rakevin yatın ya da uyuyun. Ranekevin uyumayın. Yatmayın. Eğer tu için söyleyeceksem rakeve uyu. Ranekeve uyuma. Vekirin açmak arkadaşlar. Tıpkı çekirindeki gibi kökü sadece k ama önekleri farklı. Burada öneki v, kökü k. Ne yapıyorum? B'yi asla kullanmıyorum. Deri vekin kapıyı açın. Deri venekin kapıyı açmayın. Neyi ne yaptım? Araya getirdim. Hepsinde neyi şu gördüğümüz aralıklara getiriyorum. Örnekle fiil kökünün arasına getiriyorum. Tu için söyleyeceksem mesela bunu. Deri veke kapıyı aç. Deri veneke kapıyı açma. Evet. Lekerin hevedudani. Neydi arkadaşlar hevedudani? Hevedudani birleşik. Lekerin hevedudani bileşik fiiller. Arkadaşlar işte örnek alarak türemiş, basit fiil, o inle bitenler. Bunlara örnek verdik. Şimdi bileşik fiillere de örnek verelim. Bir fiil örneklerine bakalım. Li guhtari kırın dinlemekti. Burada fiil anlamını veren kırın. Biz ne yapıyoruz? Her zaman asıl fiilimizi, o oluşu bildiren şeyi çekimliyoruz. Bizim için her zaman önemli olan fiil. Kırının da kökü sadece k. O yüzden sadece k'nin önüne zaman ekini getireceğim. K'nin önüne kişi ekini getireceğim. Ya da jihazkirin sevmek. Yine kırını çekimleyeceğim ben burada arkadaşlar. Yine kırını çekimleyeceğim. K'yi çekimleyeceğim. Önüne zaman eki ya da kip eklerine, arkasına kişi eklerini. Tu için ereni olumlu eke bakalım. Limin guhtari bike. Beni dinle. Bakın emir veriyorum. Limin guhtari bike. Beni dinle. Olumsuz yapacağım. B'yi atıyorum. Yerine ne getiriyorum? Limin guhtari neke. Beni dinleme. Şimdi çoğul yapalım. Karşımızdaki sen değil de böyle birden fazla kişi olsun. Bir kişi olmasın karşımızda. Limin guhtari bikin. Beni dinleyin. Mesela bir öğretmen öğrencilerine bunu söyleyebilir. Limin guhtari bikin. Beni dinleyin. Limin guhtari nekin. Beni dinlemeyin. Beni dinlemeyin. Beni dinle. Beni dinleme. Beni dinleyin. Beni dinlemeyin. Ji hezkirin sevmek. Şimdi bakalım önce karşımızdaki kişi tek bir kişi ise olumlu cümle yapacaksam ji min hez bike. Beni sev. Ji min hez neke. Beni sevme. Ji min hez bikin. Beni sevin. Ji min hez nekin. Beni sevmeyin. Ne yaptım?
Bu b'yla ne ile kipimi kurdum. Fiilimi ekledim. Eğer tekil ise e, çoğul ise ın. Tu ise e, hun ise ın. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Tu ve hun'u kullanmak opsiyonel. Yani ister kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Şimdi burada enstitünün kitabından aldığım bir metin var. İkinci kur kitabından aldım bu metni. Sayfası yazıyor. Şiiretên derûnnasekê ji bo dê û bavan. Diyor ki bir psikoloğun anne ve babalar için şiret, nasihat, öğütleri. Ji zarokên xwe hez bikin, lê belê wan şûm ranekin. Çocuklarınızı sevin ama onları şımartmayın. Arkadaşlar, hez, ji hez kirin. Burada kirini çekimledik. Burada olumsuz yapacağız. Ne yapıyoruz? Şum rakırın, rakırın türemiş fiil. Örnek alarak türemiş. O yüzden ne yapıyorum? Araya getirdim olumsuz çekimi. Ne dedik? B'yi nerede görüyorsak onun olumsuzu ne ile yapılır? Ji bo wan demê veqetînin. Onlar için zaman ayırın. Yine veqetîn bir türemiş fiil. V'den görüyoruz, bir örnek var burada. O yüzden b'yi kullanmıyoruz. Veqetînin. Böyle direkt veqetînin. Mesela bu olumsuz olmasaydı şum rakın diyecektik. O zaman yine b'yi kullanmayacaktık. Çünkü türemiş fiil arkadaşlar. Ya da mesela bunu olumsuz yapacaksak venekatînin. Neyi araya getirecek? Ciwan ve çîrokan bixwînin. Onlara masallar okuyun. Bi wan re bilîzin. Onlarla oynayın. Tenê hûn mepeyivin. Sadece siz konuşmayın. Sadece siz konuşmayın. Dedik ki hem neyle oluyor hem meyle oluyor. Bihêlin, bırakın, bila hin karên xwe ew bi xwe bikin. Bazı işlerini onlar kendileri yapsınlar. Arkadaşlar burada bırakın derken emir veriyor. Ama bakın bırakın derken mesela siz bırakın demek istiyor değil mi? Ama onlar işlerini yapsınlar. Burada bir bila görüyoruz. Başka bir kavram görüyoruz. Aslında bu metinde bir iki tane daha vardı. Ben onları kaldırdım. Bu cümle yerinde yani akışı bozuyordu kaldırsaydım. Bir dahaki dersimizin konusu. Bir dahaki dersimizde de bu kavramı göreceğiz. Takılmayın yani. Dediğim gibi burada onlara diyor ama emir verirken sadece sen ve size veriyoruz. Spartak'in wan çênekin. Onların ödevlerini yapmayın. Eğer olumlu olsaydı nasıl söyleyecektik? Bir örnek alarak türemiş fiil. Olumlu olsaydı hiç bu falan kullanmayacaktık değil mi? Neyi kaldırın? Çekin.
Li pêş zarokan şer nekin. Onların önünde, çocukların önünde kavga etmeyin. Yine burada şer kirin, bileşik fiil, kırınını çekmiyorum sadece. Şer nekin. Hepsinde siz diyor değil mi? Yapmayın, etmeyin, yapın, edin. O yüzden hepsi ın, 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 ın böyle gitmiş. Şimdi bir tane alıştırmaya gelelim. Em werin hîndariyekî. Arkadaşlar burada şimdiki zamanla verilen cümleler var ve hep birlikte bunları emir cümlesine çevireceğiz. Ben söyleyeyim, siz biraz düşünün, size de süre tanıyayım ben de. Sonunda hep birlikte cevabına bakalım. Tu her roj zû hişyar dibî û taştê dixwî. Sen her gün erken uyanıyorsun ve kahvaltı yiyorsun. Ne yapacağız? Bunu emir kipine dönüştüreceğiz. Önce tu için i değil e kullanıyoruz. E. D'yi atıyoruz, yerine ne getiriyoruz? B getiriyoruz arkadaşlar. B getiriyoruz. Bizim emir kipimiz için olan ek B. O zaman nasıl olacak? Tu her roj. Dedi ki bu tu opsiyonel, hiç kullanmasak da olur. Her roj zû hişyar bibe û taştê, yine D'yi atıyorum. B getiriyorum. İ'yi atıyorum. E getiriyorum. Tu için olduğu, tu olduğu için. Bixwe. Her roj zû hişyar bibe û taştê bixwe. Artık burada emir verdim. Dedim ki her gün erken kalk ve kahvaltı ye. Tu ji hêkerûnê hez dikî. Sen hêk yumurta, rûn ya hêkerûn sağında yumurta gibi yani. Kızarmış yumurta. Sen yumurtayı, işte bu yumurtayı seviyorsun diyor burada. Tu ji hêkerûnê hez dikî. Bunu burada diyeceğiz ki sev. Sev diyeceğiz. Burada ji hez kirin tamam fiilimiz. Ama ben ne yapıyorum? Temel fiilden d'yi çıkarıyorum. B'yi ekliyorum. Tu olduğu için e ekleyeceğim sonuna. O zaman ji hêkerûnê hez bike. Dediğim gibi burada tu da koyabilirsiniz başına. Tu ji hêkerûnê hez bike. Yani sen yumurtayı sev oluyor. Ama işte kullanmasanız daha doğal oluyor hatta. Piştî taştê tu diçî dibistan, tu diçî dibistanê. Diyor ki kahvaltıdan sonra okula gidiyorsun. Ne diyeceğiz? Kahvaltıdan sonra okula git. Emir vereceğiz. D'yi kaldırıyorum. Yerine B getiriyorum. İ'yi atıyorum. Yerine E getiriyorum. Zaten her ikisinde de şimdiki zaman kökü var.
Piştî taştê biçe dibistanê. Kahvaltıdan sonra okula git. Piştî dibistanê tu têyî malê. Evet, burada istisna olan bir fiilimiz var. Hatin böyle hem şimdiki zamanda çekimi istisna hem b ile oluşumu istisna. Yani diğer derste üstünde durmuştuk bunun. Tam bir önceki derste nasıl olduğunu bütün kişilere göre çekimlemiştik hatını. Yapalım. Piştî dibistanê diyeceğiz ki eve gel. Okuldan sonra eve gel. Biraz farklıydı bu. Ne oluyordu? Were oluyordu mesela. Tu içinde diyeceğiz. Were. Piştî dibistanê were malê. Tu hinek bêhna xwe berdidî û spartekên xwe çêdikî. Sen biraz nefes alıyorsun, yani biraz dinleniyorsun. Beyin berdan ya da beyin vedan. O spartekên xwe çêdikî ve ödevlerini yapıyorsun. Diyeceğiz ki biraz bir nefes al, bir dinlen ve ödevlerini yap diyeceğiz. Emir vereceğiz. Arkadaşlar berdan bir türemiş fiil değil mi? Dan zaten vermek, berdan artık bir önek almış burada. Özellikle anlamın değişmesine gerek yok. Belki yine böyle biraz o nefes vermek anlamı yine var ama bir örnek görüyoruz burada. O zaman ne yapıyorum? Artık d'yi atıyorum ve hiçbir şey getirmiyorum. İ yerine de e getiriyorum. Yine çekirin d'yi atıyorum ama artık b'yi getirmiyorum. Çünkü örnek var arkadaşlar. Yine i'yi atıyorum. Tu olduğu için e getiriyorum. O zaman hinek bêhna xwe berde û spartekên xwe çêke. Piştre jî derdikevî derve û bi hevalên xwe burada R olacak arkadaşlar, unutmuşum yazmayı. Bi hevalên xwe re dilîzî. Diyor ki sonra dışarıya çıkıyorsun ve arkadaşlarınla oynuyorsun. Diyeceğiz ki sonra dışarıya çık ve arkadaşlarınla oyna. Yine derketin bir türemiş fiil. D zaten arada gördüğümüz gibi. D'yi kaldırın ama artık yerine B'yi getirmeyin. İ yerine E gelecek. Listin oynamak yine D gitti. B geldi. Yine blize şeklinde olacak. Piştre jî derkeve derve û bi hevalên xwe re bilîze. Arkadaşlar kastettiğim bu. Burada bir R olması lazım. Burada yazmışım. Hûn heta derengê nalîzin. Diyor ki geç saate kadar oynamıyorsunuz. O zaman ne diyeceğiz? Geç saate kadar oynamayın. Artık hun için emir veriyorum. Siz için emir veriyorum. Ne yapıyorum? Na şimdiki zaman olumsuzuydu. B için olumsuz yapacaksam na'yı atıyorum, yerine ne getiriyorum sadece. Bu kadar. Heta derengiyê Nelîsin. Geç saate kadar oynamayın. Tu bi şev zû radikevî. Gece erken yatıyorsun. Diyeceğim ki gece erken yat. Tu'ya emir veriyorum. Ra ketin d zaten arada görüyorum. O zaman öne kaldığını alıyorum, anlıyorum buradan. D'yi attım. Artık B'yi getirmedim. İ'yi attım. Yerine E getirdim. Rakeve. Bi şev zû rakeve. Gece erken yat. Şimdi de bu derse geçen kelimelere bakalım. Ferman, emir demek. Şum, şımarık. Şumrakırın, şımartmak arkadaşlar. Şımartmak. Dem, zaman. Hêkerûn, o işte sağında yumurta. Benberdan ya da benvedan ya da vehsin de deniliyor. Dinlenmek arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derse kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gelî hevalên hêja, bi xatirên we bimînin di xêr û xweşiyê de li xwe miqate bin.